Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, al bir nefes telinden, bak şu feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Azrail'im gelir kendi, ne ağa der ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Azrail'im gelir kendi, ne ağa der ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Hele gel, hele gel, kurtar beni buradan. Hele gel, bu sevdanın sonu gelmez. Sana veda ediyorum. Yeni bir sevgili buldum, deli gibi seviyorum. Dindi gözlerimde yaşım, tozsuz taşım, dertsiz başım. Bundan böyle arkadaşım. Evet efendim, finale geldik. Ne yaptık efendim? Karşımda tabii ki Gülnur var. Hamsi balık kızarttım efendim, görüyorsunuz. Salatanın içerisinde ne var efendim? Acı cin biberi var, turp var, kırmızı soğan var. Kırmızı mıydı rengi? Herhalde öyle. Maydanoz, sumak, limon. Görüyorsunuz efendim salatayı. Burada da hamsi balık, limonlarla, yeşilliklerle efendim. Ve burada da yine domates, limon, tere, roka, turp efendim. Burada da efendim portakal.
Evet, bugünlük BaysalTV mutfağından efendim ne vardı? Hamsi balık ve söğüş ve salata, portakal, değil mi? <laughs> Ve Günür var burada. Unutmadım Aurora seni. Buraya gelseydin çekerdim.